on iki Eylül'de Stray Kids hayranları için birçok yeni proje duyuruldu. Bunlardan en dikkat çekici olanı grubun popüler Netflix dizisi Arcane'in ikinci sezonunun müziklerinde yer alacağının doğrulanmasıydı. Şaşırtıcı olan ise şarkının Porto Rikolu şarkıcı Jong Miko ve ünlü gitarist Tom Morello ile bir işbirliği olacağının açıklanması oldu. Stray Kids, Compplay adlı şarkının Arcane ve League of Legends'a olan tutkularını yansıttığını ve farklı sesleri ve dilleri bir araya getirmeyi hedeflediklerini belirtti. Hayranlar daha önce hiç hayal etmedikleri bu işbirliği haberiyle heyecanlandılar ve şarkının nasıl bir sound'a sahip olacağını merakla beklemeye başladılar. Şarkı Kasım ayında yayınlanacak. Aynı gün içerisinde Itzy'den de güzel haberler geldi. Grup uzun zamandır beklenen geri dönüşünü on beş Ekim'de yayınlayacakları Gold şarkısıyla gerçekleştireceğini duyurdu. Şarkı listesi yayınlandığında ise hayranları bir başka sürpriz bekliyordu. Bey adlı şarkıda Itzy'ye Stray Kids'ten Changbin eşlik edecek ve şarkının yapımcılığını Tui Racha üstlenecekti. on iki Eylül hem Stray Kids hem de Itzy hayranları için beklenmedik ve heyecan verici işbirlikleriyle dolu unutulmaz bir gün oldu.